Pazar günü Pendikspor Fenerbahçe maçında, Fenerbahçe Pendikspor maçında daha doğrusu yaşanan tartışmalı pozisyonlar ve Mert Hakan'a dün biz bir geniş parantez açmıştık ve bu tartışmanın daha da uzayacağını düşünüyoruz demiştik Ali Emre Dedeoğlu ile birlikte. Beklediğimiz oldu. Zaten ligin sonuna kadar Fenerbahçe, Galatasaray ve federasyon arasındaki bu tartışma devam edecek. Bakın son açıklamalara.
Hesap verin veya bırakın. Galatasaray Türkiye Futbol Federasyonu'nu bu açıklamayla hedef aldı. Sarı Kırmızıların gündeminde Fenerbahçe'nin Pendikspor'u dört bir yendiği maç var. Mert Hakan Yandaş'ın hakem Kadir Sağlam'la arasındaki diyalogla ilgili cezalandırılması gerektiği belirtildi.
Saha içerisinde başlayan, koridorlarda devam eden tehditler maçın hakemlerinde nasıl bir etki ve baskı yaratmıştır ki, hakem ikinci yarıda ilk devredeki kötü yönetiminin çok daha ötesinde bilinçli bir şekilde maçı bir taraftan alıp diğer tarafa vermiştir.
Galatasaray ilk yarının ardından koridorda yaşananların da görüntülerinin paylaşılmasını talep etti. Hakemle ilgili eleştirilerini sürdüren Sarı Kırmızılılar, hakemlik onurunu bu denli ayaklar altına alan bu hakem maç almaya devam edebilecek midir sorusunu yöneltti.
Türk futbolunda kulağının üzerine yatılacak dönemin sonuna çoktan gelinmiştir. Türk futbolunu rahatlatmak, gerçekleri ve adil kararları tüm futbol severlerle ve taraflı tarafsız tüm kesimlerle paylaşmak, Türkiye Futbol Federasyonu'nun kaçamayacağı görevidir. Bu görevleri bugüne kadar yapamayan federasyon ya bu zorunluluğu yerine getirmelidir ya da yirmi dört Şubat'taki açıklamamızda belirttiğimiz gibi Türkiye Futbol Federasyonu ve kurulları olarak gerekli kararı almalıdır.
Fenerbahçe'den yanıtsa gecikmedi. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'le Teknik Direktör Okan Buruk'un ifadeleri hatırlatıldı.
Bizim federasyonumuz, yani güveniyor musunuz diye bir soru, ben bunu kabul etmiyorum. Futbolun akışı içinde yapılması gereken, eğer düzeltilmesi gereken konular varsa elbette ki istişare yoluyla düzeltilecektir. Bu federasyonu altı ay önce seçtik.
Yani biz Türk hakemlerine güveniyoruz.
Fenerbahçe bu açıklamaları paradoks başlığıyla paylaştı.